Selam, hoş geldin.
Hoş buldum.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş buldum.
Bize kısaca kendini tanıtır mısın?
Ben Tülay, Biyoloji Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. ACM Hacettepe'de de bu sene yönetim kurulu başkanıyım.
Ben Aleyna, İktisat son sınıf öğrencisiyim. ACM Hacettepe'de bu yıl başkan yardımcısıyım.
Arda Samet Özkılıç ben. 2. sınıf Geomatik Mühendisliği, Harita Mühendisliği öğrencisiyim. ACM Hacettepe Öğrenci Topluluğu'nda 3. yılım. Bir yıl aktif üyelik yaptım. Bir yıl sosyal etkinlik koordinatörlüğü yaptım. Bu sene de sosyal etkinlik eş direktörlüğü görevindeyim.
Ben Elif Badak, İletişim Bilimleri 3. sınıf öğrencisiyim. Bu sene ACM Hacettepe'de Halkla İlişkiler Direktörüyüm.
Adım Can Çetin, Biyoloji Öğretmenliği 3. sınıf öğrencisiyim. ACM Hacettepe'de yarım dönem üyelik diyelim. Bir sene yönetim kurulu saymanlığı yaptım. Bu sene de sosyal etkinlik koordinatörlüğü, eş direktörlüğü görevini üstleniyorum.
Tabii, ben Ahmet Çelen, ACM'de Teknik Etkinlik Direktörlüğü yapıyorum bu sene. BÖTE 3. sınıfa geçtim.
Merhaba, ben Kıvılcım. ACM Hacettepe'de Kurumsal İlişkiler Eş Direktörüyüm. Uluslararası İlişkiler okuyorum. 3. sınıfa geçtim böyle.
Merhabalar, ben Zeynep. Bilgisayar Öğretmenliği 3. sınıf öğrencisiyim. Bu yıl Kurumsal İlişkiler Eş Direktörlüğünü üstleniyorum.
Ben Ozan Efe Akpınar, BÖTE 3. sınıf öğrencisiyim. Bu sene de reklam ve tanıtım koordinatörlüğünde direktör rolünü üstleniyorum.
Ben Mert Kasçı, Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Bu yıl ACM Hacettepe'de reklam ve tanıtım koordinatörlüğü eş koordinatörüyüm.
Ben Ece, Matematik Bölümü 2. sınıfım bu sene. ACM'de reklam ve tanıtım eş koordinatörüyüm.
Ben Eylül Berken Kavlak, Hacettepe Hukuk Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Bu sene 2'ye geçtim. Aynı zamanda ACM Hacettepe'de Kurumsal İlişkiler Eş Koordinatörüyüm.
Ben Aslı Sivritepe, Kimya Öğretmenliği 2. sınıf öğrencisiyim. Bu sene ACM Hacettepe'de Halkla İlişkiler Koordinatörüyüm.
Adım Yaman, Elektrik Elektronik Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda bu sene Sosyal Etkinlik Koordinatörlüğü Koordinatörü görevini üstleniyorum Arda.
Ben Taner Karakaş, İstatistik 2. sınıf öğrencisiyim. ACM Hacettepe'de Kurumsal İlişkiler Eş Koordinatörlüğü görevini üstleniyorum. Eş koordinatörlerim Alper ve Eylül'le.
Merhaba, ben Beytullah Zeyt Yıldız. Bilgisayar Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Bu sene ACM Hacettepe'de Teknik Etkinlik Koordinatörlüğü görevini üstleniyorum.
Ben Alper, ben ACM Hacettepe Kurumsal İlişkiler Eş Koordinatörüyüm. Hacettepe'de Hidrojeoloji Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim.
Merhabalar arkadaşlar, ben Berat Şimşek. İstatistik Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. ACM Hacettepe'de sayma olarak görev yapmaktayım.
ACM'in açılımı ne peki?
Aşkım canım Morzat.
Yönetim kurulundan memnun musun?
Memnunum ama çok erkek var ya. Biraz daha fazla kız olabilirdi.
Memnunum.
Memnun değil gibi ama.
Çok memnunum.
Eş koordinatöründen ve direktöründen memnun musun?
Eş koordinatörümden çok memnunum ama direktörüm için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çünkü çok darlıyor, sürekli bir şey fikirle geliyorum olmaz diyor.
Ececiğim?
Ozan'ı çok seviyorum. <laughs>
Koordinatörlerimden memnunum ama eş direktörlerimle memnunum. Onlar da gayet iyi.
Çok, bayağı memnunum. Çok seviyorum direktörümü.
Ya, aşkım.
Canım direktör.
<laughs> Yani direktörlerimden arkada çok şeye bakıyorlar. Memnunum abi ya. Bakın gördüğünüz gibi. Memnunum galiba.
Direktörümden çok memnunum ya. Direktör demeye utanıyorum bazen. Rektör diyesim geliyor.
ACM sana ne kattı, neleri değiştirdi?
Network kattı diyebilirim. Ben de ona network kattım biraz.
ACM bana ne kattı? ACM bana arkadaş ortamı kattı. Kendimi geliştirmemde çok güzel bir ortam sundu diyebilirim.
ACM bana ne kattı? ACM bana çok güzel dostluklar kattı, çok güzel sorumluluklar kattı. Yani daha çok büyüdüğümü hissettim burada diyebilirim.
Bana ne kattı? İş yükü biraz. <laughs> Ya artık günümü daha iyi planlayabiliyorum diyebilirim çünkü planlayamazsam planlattırıyorlar.
ACM'de olmanın en güzel yanı ne sence?
ACM'de olmanın en güzel yanı arkanda hep birisinin olduğunu fark etmen ve bununla ilgili daha sert adımlarla ilerlemen.
Arkasında birisi var.
<laughs> Bu adamlar
hissettiriyoruz. Buradayız.
Abi ACM'de olmanın en güzel yanı moralin bozuk olsa bile hani kafaya taktığın şeyi unutuyorsun. Çünkü hep beraber eğleniyoruz, çalışıyoruz. Yani en güzel şey bu bence.
ACM'de unutamadığın bir an var mı?
Benim ilk gittiğim etkinlik Morgeyik'ti. Gittiğim gibi direkt röportaj falan yaptım. Bir anda bana mikrofon verildi. Hiç beklemediğim bir anda anksiyetemi falan yendim ve bir şeyler yaptım. O anı unutamıyorum. Çok tatlıydı benim için.
Şey çok güzeldi. Turkcell'e teknik geziye gitmiştik. Çok güzel bir kahvaltı hazırlamışlardı bize. Bayağı eğlenmiştik o gün.
YK'da elinden her iş gelir dediğin eleman kim?
Kendim dışında değil mi? <laughs> Yani Sayman olduğu için Berat diyebilirim ya. Biraz daha joker ya.
Aleyna diyecektim, vazgeçtim şu an itibariyle, Ahmet diyorum.
Ahmet ya. Çok çok net Ahmet.
Ahmet bu ya. Adam her masada var. Çok seviyoruz seni Ahmet.
YK'da olmasa da olur dediğin kişi kim?
Yaman ya. <laughs> Buna farklı bir cevap var mı?
Ozan. Yaman da olabilir. Ya biz de düzenleriz abi partileri. <laughs> Bunu eklemeyin.
Çok sıkıntılı bir soru ya. Yaman ya.
<laughs> YK'nın en kafa açan ikilisi.
Ozan ya. Ozan alınmaz Ozan ya.
Ben geçen sene de kordedim, geçen sene de beni diyorlardı.
Oo, kafa açan ikili. Güzel soruymuş ha.
Yaman. Yaman ve Berat.
Ben Mert ve Ozan derim ya. <laughs> Yani biri koordinatörüm, biri direktörüm. Ama ikisi bir olunca anlam veremediğim şey, terimler falan çıkıyor. Teknik bir şeyler konuşuyorlar yani. Relax olun, bu kadar şeye gerek yok, kafa açmaya gerek yok.
Ya bazen Taner diyebilirim. Seni çok sevdiğimi söyledim ya.
Teşekkür ederim ben seni. Biliyorsunuz kitlelik, kardeş.
Aynen kardeş. Her şey, Pozumuzu da alalım.
ayrım yapan RT'cidir, ben öyle diyeyim.
Ayrım yapan RT'cidir.
Ozan'la samimi oldukça yani anladım birazcık fazla kafa açıyormuş. Elif'le Ozan diyeyim.
Ozan.
Ya ben de Ozan kafa açmıyor ya.
Biraz da Mert ya. Özür dilerim ama Mert ya. Çok seviyorum Mert'i.
Ya maalesef üst yönetimi söyleyeceğim. <laughs> Net.
Üst YK. Onlar biraz kafa açıyor.
ACM'i hangi hayvana benzetirsin?
Ayı. Mor zaten dolayı ayı yani.
Ayı ya direkt zaten maskotumuz.
Ne kadar yaratıcı cevaplar gerçekten herkes ya.
Ya niye aslan mı diyelim, sen ne istiyorsun?
Evet.
Ekibin en kırık kişisi kim?
Ben buna bir kişi demeyeceğim. Birkaç kişi söyleyeceğim. Can, Arda, bir de Kıvılcım. Gördüğünüz üzere zaten yeterince kırıklar bence.
Valla Kıvılcım olabilir. Hiç beklemediğim anda beklemediğim tepkileri olabiliyor. Şaka yapıyor, gülmüyor falan. Uçuk kırıklık değil de biraz daha sönük kırıklık onunki. Yeni bir tabir ekledim.
Yaman ya.
Kırık, Yaman. Çok uzun düşünecek bir yanı yok. Ya ikinciyi tartışırız da birinci belli yani.
Yaman.
Ya bunun cevabı bir şey, aynı cevabı vermişti Yaman.
YK'da biriyle yer değiştirecek olsan kimle yer değiştirirsin?
Yaman olmak aşırı sarardı ya. Böyle Gamsız yaşamak böyle güzel.
Tüm soruların cevabı Yaman galiba.
Çok meşgul olmayan biriyle değiştirdim. Berat'la değiştirdim. Adamın bir şey yaptığı yok. Hem dersleri iyi hem hiç iş yapmıyor.
Berat ya. Vallahi çok kebap yatıyor.
Kişiliğini mi kazanacağım? Her şeyini.
Görünüşünü, kişiliğin, her şeyini.
Ece ya. Abi en güzelimiz Ece. Abi hem yetenekli hem güzel.
Ece. Çok güzel.
Arda fena yakışıklı çocuk, Arda olmak isterdim herhalde.
Ozan mı? Almanya'ya gidiyor çünkü.
Abi başkanımın yerine geçeyim ya. Böyle eşsiz bir karakter olamaz ya. İçi dışı bir insan yani. İkisi de kötü. <laughs> Çok güzel bir insan.
YK bir reality show'a katılsa kazanan ve ilk elenen kim olur?
Bu şov nasıl bir şey oluyordu? He, kaosla ilgili bir şey. Kazanan kişi Yaman olurdu. Bayağı <laughs> reyting verirdi.
Arda kazanırdı bence. Böyle sallamayan gibi.
Oğlum başardı anne.
İlk elenen kişi de ben olurdum ya. <laughs> Ben olurdum galiba.
Bence ilk elenen Asude olur. Çünkü birazcık otabako ağlayabiliyor. Kazanan da Tülay olur ya. Çok çirkef kazanır bir şekilde o.
Bunun üzerine
En fazla kim kaos çıkarır mı diyoruz? Genelde o tarz. Sen ya.
Ben
<laughs> Sen abi Mert Kasçı abi net ya. Hırslı bir insan. Liderlik kampında da gördük kendisini. Kardeşim bayağı hırslıydı yani.
ACM'e nasıl bir yenilik getirirdin?
Ki getirdik gibi bir şeyler ama.
Getirdiğini de söyleyebilirsin.
ACM'e değil de okula getirdik ya. Hacettepe Üniversitesi metro anonsu yetmez mi?
Sence diğer YK'ların gözünde hangi emojisi?
Ya şu güneş gözlüklü var ya. O olurdu.
Bence olsun ya.
Şeytan var ya, kızan o.
Ben şeyi çok kullanıyorum WhatsApp'ta. 3D sarı gülen yüz ya direkt yüz emojisi var bir tane.
Ya emoji değil de bir tane çıkartma kullanıyorum ben sürekli. Poco'ya çıkartmaları olabilir. <laughs>
Şey bu. <laughs> Sürekli bundan atıyorum çünkü benim bir nevi bir sembolüm gibi bir şey oldu.
Şu emoji var ya şöyle, çok hoşuma gidiyor benim.
Böyle çılgın. <laughs> Bir gözü bazen de eğlenceli miydi neydi? <laughs> O olurdum.
Ya da şu dans. Evet.
Yemin ediyorum aklıma geldi.
Böyle gözleri küçük olan gülme emojisi var böyle. Böyle. O emojiyi koyun.
ACM'e nasıl bir yenilik getirirdin?
Kapatırdım ya. <laughs> O 15. senede artık kapatalım, yeter bu kadar. Tadı kaçtı.
Revizeye sınır koyardım ya. <laughs> Belli bir sınır üstünde artık paylaşırdık yani.
Getireyim mi yenilik? Ben rengini mavi yapardım ya.
Allah kahretsin.
Bu nasıl gelişim ya? Bu nasıl bir yenilik bu ya?
Ben yeni mavi seviyorum.
Ya biri gelsin şunu atsın.
Başkanına söylemek istediğin bir şey var mı? Hani şu an böyle bir hak tanındı sana. Hep tanınmaz.
Ne haber?
Erken emeklilik istiyoruz. Onun için.
Öyle bir şey yok.
Revize işini azaltalım yani. Tasarım yapıyoruz. Güzel, bence güzel. Hani genel bir hoş gözüküyor. Oluyor bir günlük post sana 5 gün. Yeni ACM üyelerine ne söylemek istiyorsun?
Abi çıkın çıkın gelin, hoş geldiniz. Gelin bir tanışalım. İçeride zaten göreceksiniz ne kadar eğlendiğimizi, aile ortamı olduğunu. Çıkın çıkın gelin yani.
Tüm dünyadan otobotlara sesleniyorum. Biz buradayız. Mora gelin.
Kurumsala gelin baba. Hem şirketlerle kaynaşırsınız, mail atmayı öğrenirsiniz. Hem de bilmiyorum, en keyifli bence koordinatörlük, hani RT ne yapıyor abi? Çizgi çekiyor. Abi 3 tane çizgi çeken kendini şey zannediyor, grafiker zannediyor.
Hepinizi çok seviyorum. İyi ki üyem oldunuz. Sizlerle beraber çok büyük şeyler başaracağız. Hepinize güvenim tam. Size öpüyorum.
Görüşmek üzere.
Bravo.
Tamam işte iki parti at yeter, bundan sonrası coşmayacaksın. Abi dönem başı partisi, yılbaşı partisi, bir de kaparken bir parti daha yapalım.
Her etkinliğin
Ha, bir de after'lar var, bitti. Oo.
yapacaksın abi.
Sıkı cırt ya.
Böyle konuşuyor olabilir ama hiçbirini kaçırmayacak, sizi de bekliyoruz.
<laughs> Elbette kaçırmayacağız.
Ya yapmıyorum ya, var yani. Ya.
Ya niye bana böyle bakıyor bak.
Hayır ya, gözüm ışık geliyor şu anda.
Benim ışığım.
Yok yani ACM'e niye geldiğimi bilmiyorum ki. Beni zorla aldılar oğlum topluluğa. Ben girmeyecektim ki YK'ya.
Oğlum bu kadar kısa mıydı lan? Bir saat gönderiyordunuz, burada çekim oluyordu. 23. dakika. He.
ACM ailesine hepiniz hoş geldiniz.
Alkışlasanıza.
Alkış ya.
Bravo. Bravo Mateo.